Herkese günaydın arkadaşlar. Selamlar, hoş geldiniz kanalımıza. Ben Demet. Bugün vlog, bugünün vlogunu ben çekeceğim. Saat dokuz gibi uyandım. Şu an dokuz buçuğa geliyor. Birazcık yatakta mayıştım. Size balkondan bir selam vermek istedim. Çünkü hava gerçekten muhteşem. Hiç kış mevsimi gibi değil. Sıcacık güneş böyle insanın tenini yakıyor. Çok güzel yani. Bu yüzden de balkondan çekmek istedim. Bugün hava bu şekilde olduğu için e, Gülpembe ile bu <laughs> havayı değerlendirmek istiyoruz açıkçası. Bizim yürüyüş yolu dediğimiz bir yer var burada. Mutlaka çekerim onu da, vloga eklemiş olurum. Orada oraya yeni bir kahve dükkanı açıldı. Oradan kahve alıp kahve keyfi yapalım diyoruz. Aynı zamanda biraz sohbet falan da edeceğiz. Bugünkü planım nasıl? Şu an elimi yüzümü yıkayayım, dişlerimi falan fırçalayayım. Kendime güzel bir kahve yapayım. Kahveyle beraber derse oturacağım. Kahvaltı işini on iki ya da on iki buçuk gibi yapıyorum. Çünkü aralıklı oruç diyeti yapıyorum. O yüzden o saate kadar kahve, su vesaire tüketiyorum. Mutlaka kahvaltımın fotoğrafını da bu akşam size detoks çorbası hazırlayacağım. Oraya bir yere mutlaka eklemiş olurum. Ara ara yine durum güncellemesi yaparım. Görüşmek üzere. Tekrardan selamlar. Az önce kahvemizi yaptık. Şimdi derse oturma vakti geldi artık. Ee, paragrafla başlayacağım. Bir yirmi otuz çözebildiğim kadar paragraf çözdükten sonra yine matematiğin çıkmış sorularıyla devam etmek istiyorum. Onları da çıkmış soruları da zaten P D F şeklinde çıkartmıştım. Oradan o şekilde soru çözmek daha güzel oluyor. Çünkü sınava bir on sekiz gün falan kaldı sanırım. Artık bu saatten sonra yapılacak tek şey çıkmış sorulara bakmak ve bol bol deneme çözmek. Ne sınavı derseniz A L E S'e hazırlanıyorum ben. Benimle çalış videosu çekmiştim ilk başta hatırlarsanız.
Orada da ALES'e çalıştığımı yazmış mıydım, <laughs> yazmamış mıydım hiç hatırlamıyorum. O yüzden tekrar söylemek istedim. ALES'e hazırlanıyorum. yirmi bir Şubat'a ertelenmişti. Bakalım nasıl geçecek. Ben elimden geleni yapıyorum. Bu arada çıkmış sorular der demişken de böyle konu konu matematiği, matematikle ilgili çıkmış sorular var. Video eşliğinde bunları çözüyorum. Bu şekilde ilk olarak bu kitaptan paragrafı çözeceğim. Daha sonra da buradan matematik çıkmış sorularını çözerim. Oradan da denemeye geçmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde denemeyi çözdükten sonra bir hazırlanma merasimi olur. Üzerimi falan değiştiririm. Hem biraz yürüyüşe gitmek istiyorum hem de sabah da söylediğim gibi Gülpembe ile kahve içeceğiz zaten. O zaman dışarıya çıkarken görüşürüz. Ben daha gecikmeden derse başlayayım. Şimdilik hoşçakalın.
Şimdi yola çıkıyorum. Yolda görüşürüz. Bay bay.
Herkese tekrardan selamlar. Çıktım ben şimdi, havayı göstermek istedim. O kadar güzel bir hava var ki sanki yaz gibi. Yani bayıldım diyebilirim ya. İnsanı kesinlikle üşütmüyor da. Böyle tam denginde, kararında bir hava var. Şu an gayet iyi yani. <laughs> Gülpembe'ye doğru gidiyorum. Ee, gerçekten kahve içmek için güzel bir gün seçmişiz. Tekrardan e, bir yürüyüş yolumuz var. Sıklıkla orada yürümeyi tercih ediyoruz. Çünkü gerçekten yürüyüş yapmak için güzel bir yol. Oraya geldiğimde de mutlaka çekerim. Şimdilik bu şekilde, yine görüşürüz. Ben şimdi geldim. Ee, Gülpembe Hanım'ı bekliyorum. <laughs> İşi bir beş dakika kadar daha uzamış. O gelesiye şöyle bir tekrardan bu yürüyüş yolunu göstereyim dedim. Az önce insanlar vardı, çok çekememiştim. Şu şekilde devam eden bir yer. Şöyle. Yeşilin içinde yani. Çok seviyorum, bilmiyorum. Burada yürürken nefes aldığımı hissediyorum. Evet, yandan arabalar falan geçiyor olabilir ama yani şehir şartlarında yürünebilecek en <laughs> verimli yollar buralar aslında. Bu şekilde kahveyi de şuradan alacağız. Ee, yeni açılmış filtre kahveyi çok seviyoruz, denemek istiyoruz. Bu şekilde. Gülpembe gelince tekrar açarım kamerayı. Görüşmek üzere. Evet. Gülpembe Hanım bizi burada bekliyor.
Biz, biz buluştuk. Tekrardan merhabalar. <laughs> Şimdi buradan kahvemizi alacağız.
Sokak sanatçılığına başladım ben. Oradan hallediyorum.
Kalimba. <laughs> Süper.
Gitarım beceremeyince.
Kahvemizi aldıktan sonra tekrar görüşürüz o zaman. Bye bye. Mandalina. Yesene.
Mandik.
Sen de ye. <laughs> Ara öğüncülük falan yaptı.
Çok acı ya. Ben zaten sütün yarısına kadar süt koyuyorum. Kahveyi sonra döküyorum. Çok acı.
Ama bir de çekirdeği çok kavurdukları için böyle hafif yanık ve ekşimsi bir tat geliyor zaten. Aldın, aldın mı onu? Fark ettin mi?
Ben bilir kişi olmadığım için. Çok kahve, ben çok sevmiyorum kahve ya.
<laughs> Yani şeyini çok sevmedim ben de. Çekirdeği gerçekten fazla kavurmuşlar. O yanık tadını hissedebiliyorum. Ben çok kavrulmuş çekirdek sevmiyorum.
Ben bilir kişi olmadığım için kendim.
Estağfurullah, ben de çok bilir kişiyim.
İşte kahveden sorumlu insan şahıs.
E ne yaptın bugün, nasıldı? <clears throat>
Ne yaptım? Sabah kalktım, dizi izledim birazcık.
Yer misin? Senin için sana mandalinalar sordum.
Yani bana mandalina. Mandik getirmiş. Şeyin
Kahvenin yanında mandalina yemeği, mandalina yemeyen de ne bileyim.
meyvenin yanında çay mı yazıyordu ya benim?
Sanırım. Ben ne yaptım sabah? Klasik kahvaltı sonrası ee, ders çalışma. Benim hayatım kahvaltı, ders. <laughs> Bu şekilde hep devam ediyor.
Benim derslerim bitti. Çok mutluyum.
Yarın spora gideceğim.
Ablam da galiba sanırsam spora gidecek. Salonlar açık ya. Bir bak dedim. Tamam.
E, çok iyi. Reformer bayağı iyi ya. Reformer'ı seviyorum.
Şeye kadar iniyor böyle. Ne, neydi? Asılıyor ya.
<laughs> Yaylarla uçuşa geç.
<laughs> Bense evde şey fok balığı gibi şeyin üstünde. Neydi onun adı? Mat. Tamam, öleceğim ya.
<laughs> Hiç yani az hareket etmek bile hiç hareket etmemekten bence gayet iyi yani. En azından ufacık bir şey yapıyor olmam bile güzel.
Akşam deneyeceğiz.
Ya ben o hareketi ilk yaparken çenemi kırıyordum ya.
Siz yapmayın.
<laughs> Evde denemeyin. Bir ara hatta spora gelsen de benle hareketleri yaparken de gösterelim.
Ben gözüm kapatırım o hareketi. <laughs>
<laughs> Orada çenemi falan kırmamış oldum.
Çok korkunç ya.
Ya ilk başlarda çok zorlandım canım da. Ya zamanla alışıyorsun, esniyor ya vücudun iyice.
Güzel.
Bir şey diyeyim mi? Bu kurabiye zaten böyle ince olması gerekiyor. İki ev kurabiyesi de çakmasını da herkes çıkardı mübarek. Benimki daha kalın oluyor. Bir de ben yakıyorum birazcık. Çabuk yanıyor bu ya. Ama tadı çok güzel. Çok özledim. Diyetin üçüncü gününde. Allah'ım yarabbim. Neyse.
Hala diyettesin. Hala kurabiye mi konuşuyorsun?
Ama
Akıllanmayacağım mı yavrum sen?
ama çok özledim.
Daha üçüncü gün.
Çok <laughs> ya ben ve bıktım artık yani. Diyetisyen soruyor. Tatlıyla aran nasıl? Çok iyi dedim. Aramdan babamdan iyi.
Ya ben bir tek çikolataya hasretim ama meyve de bir şekilde yerini dolduruyor gibi ya. Bilmiyorum. Yani ya da kendimi mi kandırıyorum acaba?
Kendimi avuturken ben. Başka bir şey değil.
Bu, bu kurabiye konuşmanın ses kaydını, hatta bu videoyu diyetisyenine gönderirim.
Of.
<laughs> Gönderirim.
<laughs> Ama bozmadım yerken.
Konuşmayı bırak.
<laughs>
<laughs>
Size şimdi kalimba çalayım mı biraz?
Aa evet. Kalimba çalsana. Bu güzel şöleni keşke.
Bir dakika. Biliyorum hemen. İlk parçam. Biraz üstüne düşemedim sınavlardan dolayı ama.
Ya zamanla gelişecek bir şey aslında bu.
Keşke A O F için zaman ayırmasaydım adalet için. Paramı yediler. Çok üzgünüm. İki dersten geçebilmişim ya. İngilizce üstüne kahve dökmüşüm. <laughs> Şakası var.
Ciddi misin?
Şey, bakın burada ne var? Caddelerde rüzgar.
Muhteşem. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Konserimiz bu kadardı.
Ben su aldım BİM'den. Nazlı diye. İlk defa duydum ama. Şşt. Sana nazlı suları aldım bak. Bundan sonra kurabiye.
Sırma falan alsaydın bari ya.
Vallahi buna bildim ya. Kıza da sordum bu su nasıl?
Sırma da mı yok?
Su işte diyor bana.
Ne on beş kuruş falan mı?
<laughs> elli kuruşmuş. Ve aşırı da ucuz ya. Beğendim. Bilmiyorum.
Çeşme suyunu falan çok olur.
<laughs> Kıza sordum bu tadı nasıl diyor. Bildiğiniz su işte diyor. <laughs> Bozdu beni. Bundan sonra sadece su içiyorsun. Kurabiye kelimesini yasaklıyorum sana.
Bir şey söyleyeyim mi? Sadece su, su, su orucu <laughs> konuşamam. Su orucu yapanlar var.
Evet, ben bir kere denedim bir gün. yirmi dört saat yaptım. Bayılıyordum biliyor musun? Ertesi güne hiç benlik bir şey değil. Yani kusma falan bir şeyler <laughs> geldi yani.
Bir saat yeter.
O şekilde.
Ben de Sadakat'ın fragmanını izliyordum.
Aa.
Sen bilmiyorsun tabii ders çalıştığın için.
<laughs> Bugün izleyeyim mi? <laughs> Merak ediyorum ya.
Ali'nin Allah cezasını versin. Döveceğim ya.
<laughs> Ha, onunla ilgili Instagram'da şey var.
Anasını bırakın.
Onu babası doğurmuş olabilir diyorlar ya.
Evet ya, çocukların zekası anneye çeker ya. Bununki bildiğin babasına çeker. Salak ya, çarpı çarpı.
<laughs>
<laughs> Çok sinirliyim.
Çok iyi ya. Merhaba.
Hümanist olmamı engelliyor çocuk. Çok çok ciddi sorunlarım var.
Sırf, sırf merakımdan izleyeceğim bugün eve gidince.
Aa, ama sınava kalmış şurada on dokuz gün.
Bir saatlik baksam herhalde pek bir şey olmaz ya.
Bizi bir saat. <laughs>
<laughs> Hem bir saatine
O da bir bölüm. Netflix gibi değil.
hem hızlandırırım.
Bu arada biz Netflix'te de orta.
Hmm. Ne yapıyoruz?
Ee, BİM'de pahalı diyorlar ama bence en ucuzu yine değil mi? <laughs>
<laughs> Kesinlikle. İlk teknolojik aletimizi BİM'den alacağız. Umarım yanılmayız. Oha, çok güzel şeyler var.
Dumbbell'lar.
Hem ne almaya geldik buraya?
Şunu, şundan alabilir miyiz bana?
Alalım.
Ben bunu alacaktım olsun ya.
Ne istersen al.
Ya bak bak, BİM şu Ruby'den çıkarmış. O kadar güzel duruyor ki.
Hmm, yemedim hiç.
Sabah gördüm yemin ederim.
Şey, BİM bize sponsor olsun acilen.
Üç gün önce çıkarsa yemiştim ben onu. Yemin ederim yemiştim.
Artık diyettesin.
Pazar, pazar günü sondu.
Yemeği bırak.
Üç gün önce çıkarsa pişman değilim.
Yemeği bırak.
Aklım hala yemediklerimde. <laughs> Yemin ederim çok kötü durum.
<laughs> Az önce kurabiyeyi unutsun diye gittim su aldım. Şimdi de çikolata hatırlıyor. Allah'ım bu kızla başımız belada.
Şöyle son bir gezsek.
Hı?
Son bir gezsek.
Gezelim. Bakacaksın ama hiçbirini almana asla izin vermeyeceğim. Asla.
Şurada bir oyuncak vardı. Bu takuk yapıyordu. Hala var mı?
Şu sevdiğin şey var ya, ondan al bak gel. Neyden? Ha şeyden iki tane vardı ondan.
Şimdi sana laf söylüyorum ama benim de canım çekmiyor değil. <laughs>
Çok güzel bu.
Hiç yemedim onu. Ne bu?
Bak bu. Ben bundan üç tane falan yemiştim.
Pirinç çikolatalı.
Bundan bir günde üç defa yemiştim ama.
Bir günde işte.
Beni kesmez oldu. Bak bak bu benim favori kekim bak. Bu böyle bir şey olamaz.
<laughs> Çok iyi.
Gel anne.
Benim, ben klasik Didocuyum galiba ya.
Efsane. Şu kötü.
Çilekli ya da meyveli şeyleri ben çok sevmiyorum.
Şu Şu kötü. Bu, bunu almayın.
Tamam al.
Bu efsane.
Bir şey söyleyeyim mi? Bim gurmesi gibi olmuşsun. Bütün tatlıları biliyorsun.
Yemin ederim çok iyi ya.
<laughs> Seni Bim gurmesi ilan ediyoruz.
O kadar güzel.
Şu kedi dilinle, diliyle ilgili bir tarif vardı.
Çok lezzetli oluyor imiş. Çerezlere yönelebilirsin. <laughs> Allah'ım nerede karbonhidrat, nerede böyle zararlı şeyler ona yöneliyor. Çıldıracağım ya.
Sen.
Çıkaracağım seni buradan sürükleye sürükleye şimdi.
Favori cipsim var. Bak bunun da üstüne çıkan olmadı, anladın mı?
Hele hele yani şu kalori yağ bombası buralar.
Bunu çok özledim.
Burayı direkt hızlı geçmen gerekiyor.
Meyve suyuyla aram yok bu kadar.
<laughs> Senin tek şu an içeceğin e, efsane.
Na Nazlı.
Şu ne böyle?
Nazlı su böyle.
Bunu buraya dikmişler. Nazlı'dan başka bir şey yok bakın. Ama Nazlı suyu da güzelmiş ha. Yani kötü değil. <laughs> Niye kötü davranıyorsun bana?
Ucuz. Ya, en iyi ihtimalle.
<laughs> En güzeli ekonomik.
Aa bak ablam şu şişelerden arıyordu aslında. Boyu.
Bunlarla ilgili bir el işi şeyi çekeceğiz size. Çok güzel bir içerik hazırlayacağız.
Mükemmel oluyor.
Ee, takipte kalın. <laughs> Çok güzel bir video gelecek bununla ilgili de.
Soğan arkası var mı?
Bakar mısınız? Kızdığım kadar yok mu? Gittiği şeylerin hepsi zararlı, yağlı, kızartma yapılacak şeyler.
Bak mantı, Kayseri mantı falan halt etmiş bak. <laughs> Kayserileyince.
<laughs> Kayseriler, Kays konuşamadım ya.
Şu kova güzel değil.
Kayserilere selam olsun. Bizi e, linçlemeyin lütfen. O ne?
dokuz yüz doksan yulaf
Aa, Bim'in yulaf ezmesi de mi var? Ay süper.
varmış.
Şunlar.
Bunlar diyette olmuyor.
Müsli falan çikolata var ya içinde.
Olmuyor.
Ya zaten diyet adı altında satılan şeylerin çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Bak <laughs> bu çok güzelmiş.
Hele hele bunun içine mazot yağı mı ne diyorlar, araba yağı.
Gaz yapıyoruz.
<laughs> Pek arabadan da anlamam ne koydukları belli ve aa, ister misin?
Aynen aynen. Belli değil.
İster misin? <laughs> Hı?
Ne dimbul? Dimbul mu?
Bir şey vardı oraya girecek ya.
Sen ödüyorsun değil mi?
Tabii ki de şaşmaz.
Alayım benden alakası yok.
<laughs> Ben halledeceğim. Sana hediye.
Çikolata alsaydın daha mutlu olurdum.
Güzel bir şeye benziyor ama.
Tamam. Bakalım pamuk eller.
Sonunda gerçekten kartım bloka olmadan şifreyi hatırladım ve ilk gimbalımızı aldık. Çok heyecanlıyım.
Bunu üreten adam bu kadar zorlanmadı alırken. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ama ne yapayım, B on ikim düşük, iğne oluyorum her hafta. Ne yapayım, unutuyorum çok.
Direkt döksem mi direkt? <laughs> Deriden. Enjekte.
Nereye gidiyoruz?
Üste gitsek biraz yer varmış gibi.
Hadi gidelim.
Öyle gibi.
Bayağı güzel ha.
Tırım tırım. Ben buranın en başından şuraya kadar falan koşabiliyorum.
Şaka yapıyor. Ben koşamıyorum.
Ama yokuş aşağı. Bilemiyorum.
Ben pek koşamıyorum ne yazık. Bir de bir şey. Ve gerçekten bu yürüyüş yolunu ben çok seviyorum.
Şurada oturmamıza izin verirler bence verirler ya.
İnsanları da çok çekmeyeyim de sonra rahatsız olmasınlar. Bu şekilde.
Şurada oturabiliriz bence, izin verirler. Gel ben de.
İzin verirler mi? Emin misin? Çay içeriz biz de. Ne dersin?
Aa, evet şaşır.
İçilebiliyorsa çay içelim burada.
Burada oturabiliyor muyuz?
Gerçekten mi? <laughs> Tamam, teşekkürler.
Bank gibi kullan.
Hı?
Normal bank gibi kullan.
Banka oturacağız. Yapacak bir şey yok. Şu an e, koronavirüsten.
Ben burada arkadaşımla oturmuşum. Burası kapalıydı. Al götür oturdum.
Hı hı.
Oturmuştum.
<laughs> Ya şu Covid şeyi bir geçse.
Güzel
Mis gibi yerimizi kaptırdık değil mi biz şimdi?
Evin yolunu yaraladık zaten.
Biz gerçekten e, nereye gidiyoruz?
Yer bulmaya çalışıyorum.
<laughs> Şu gimbal'ı deneyecektik diyor.
Bir tane sandalye
Hatta gimbal'ımızı taktığımızda da bir çekim yapalım bakalım. Şu an titriyordur muhtemelen yürürken.
Ve şuradan ümidim vardı düğün salonunun yanından, orası da dolu. Hep kapmışlar.
<laughs> Ya evinize gidin artık, hava soğumaya başladı yani.
Ya hava o kadar güzel ki. O kadar güzel.
Ya şu pembe ev şuradaki. Çok güzel değil mi ya?
Ya buranın iki yüz seksen bin nüfusu var. iki yüz seksen bin nüfusu var. Şu an yüz yetmiş bin net dışarıda.
<laughs> Vallahi doğru doğru bir tespit yani.
Kalan da yasaktan içeride. Aha gelin geliyor. <laughs> Ben bunu çok seviyorum.
Hani
Hemen gidelim.
düğün hala var, yapılıyor mu? O kadar Fransızım ki.
Allah üşenmemiş yapmış. Helal olsun be.
Ya nikah mı kıyılıyor şu an sadece?
Nikah gidiyor. Bak buranın girişinde yeni yaptılar. Evlenecek olanlara duyuruyor. Isparta'dan yaptılar.
Şöyle. Şurası minnak bir nikah dairesi galiba.
Belediye başkanı için daha ne yapayım?
Aç bakalım. Çok merak ediyorum ya. Umarım iyi bir şey çıkar. Normalde Vatan veya Teknosa'dan almayı düşünüyorduk. Bugün az önce Gülpembe'ye Nazlı sularını almaya gittiğimde gördüm bunu. Kasadaki kız da sağ olsun bayağı önerdi, almaya geliyorlar çok dedi. Ee, biz de denemek istedik açıkçası.
Bimin elemanlar iş çözmüş.
<laughs> Ya da beni mi kandırdılar acaba?
Ters mi açıyorum?
Garanti belgesini de atmazsan iyi hani. <laughs> Olmadan.
Bu bunun iki tarafını da şey yapmışlar. Bak korumalı, full korumalı. Ben gidiyorum.
Artık ayrılık vakti diyorsun. Yollarımız ayrılıyor. <laughs> Güzel bir gündü ama ya.
Bir sonraki görüşmek için bence de verimli oldu.
Ama e, çok yoruldum.
Kaç bin adım atmışız bakalım. Bak bakalım.
on bin.
Vay, on bin.
Mükemmel. Zaten e, kahvemizi içtikten sonra çok kalabalık olduğu için çekemedik ama bayağı da yürüdük zaten.
Sizin kulağınıza hasar vermemek için.
Aynen, araba sesinden gerçekten çok rahatsız olabilirdiniz. Yürüdük, güzel bir verimli gündü. Şimdi artık herkes kendi evine.
Sizi bu tatlışa bırakıyorum ve ben gidiyorum.
<laughs> Ayrılık vakti. Ya teşekkür ediyorum. Seni öpüyorum.
Belki kalimba videosu gelebilir.
Aa, en kısa zamanda çekmeliyiz.
Şey, çabuk bıkmıyorsunuz müzik aleti şey yaparken. Mükemmel, güzel oluyor. Yani. Yemeğini atarsın.
Tamam.
Meşhur çorba.
O zaman var mı bir diyeceğim bir şey arkadaşlar?
Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye. Ile ayrılığımızın üzerinden iki dakika falan geçti. Ben de yürüyorum eve doğru. Gerçekten öğlen hava çok güzeldi fakat akşama doğru, yani şu an haliyle soğudu. Ee, bu video, bu videoyu diyeyim daha doğrusu çekerken bile ellerim üşüdü diyebilirim. Ee, çok az bir mesafe kaldı eve. Gidiyorum öyle. Eve gidince, eve girince daha doğrusu yine çekerim şimdilik. Görüşmek üzere. Merhabalar. Ee, yolda gelirken bu akşam detoks çorbası içeceğimi söylemiştim. Bu tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Diyetisyenimin verdiği bir detoks çorbası tarifiydi. Şu şekilde e, gördüğünüz gibi iki tane kabak var. Küçük bir brokoli var. E, brokoliler neden böyle derseniz ben dondurup koymuştum. E, bozulma, bozulmasın diye aldığım ve tüketmediğim brokolileri parçalara ayırıp buzdolabına, buzdolabına kaldırmıştım. E, domates iki tane kullanacaksınız fakat <laughs> ben domatesi kış mevsiminde tüketmeyi çok sevmediğim için bir tane tercih ediyorum. Burada şu şekilde göstereyim. üç yemek kaşığı bulgur var. Ee, taze nane, dereotu ve maydanozumuz var. Baharat olarak pul biber, biraz tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kimyon tercih ettim ben. Tarifin aslı böyle. Burada da üç yemek yemek kaşığı diyorum. <laughs> iki ya da üç su bardağı kadar su da haşlayacağız bunları. Ben üç su bardağı koydum. O haşlan, o kaynayasıya kadar ben de bunları doğramış olurum. Doğradıktan sonra hepsini içine atacağız. Haşlanacak. Haşlandıktan sonra da blenderdan geçireceğiz. Şimdi malzemeleri doğramaya geçiyorum. Ee, isterseniz yavaştan başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Suyum da kaynamak üzere.
Yapacağım tek iş haşlanmalarını beklemek, sonra blenderdan geçirmek ve afiyetle yemek olacak. Tabağa koyduğumda içecekken tekrar görüşürüz o zaman. Kendinize şimdilik iyi bakın. Bye bye. Tekrardan merhaba. Ee, çorba işini hallettim. Çorbanın son hali şu şekilde. Normalde bu şekilde pütürlü olsun istemiyordum. Fakat sonra düşündüm ki hani böyle daha doyurucu olur. Diyetisyenim de bu şekilde daha çok önermişti çünkü. Ee, o yüzden böyle içmeye karar verdim. Bu detoks, bu detoks çorbayı sadece akşam öğününde tüketiyoruz. İki kepçe. Burada iki kepçe var. İki kepçe koyuyoruz. Yanına bol yeşillik dedi. Bol salata tüket yanına dedi. O yüzden bu şekilde salata yaptım. Ve burada da iki yemek kaşığı yoğurdum var. Bugünkü akşam yemeğim bu şekilde. Normal bir kahvaltı yaptım. Ee, üç buçukta ara öğünümü yapmıştım. Şu anda e, bu çorbayla son öğünümü yapmış oluyorum. Ee, isterseniz bir tadına bakayım. Ee, sonra bir de tadı hakkında yorum yapayım. O zaman tekrar bir görüşürüz. Evet, şimdi tadına bakıyorum. Ee, hani açıkçası çok iştah açıcı gözükmüyor ama önemli olan içinden alacağım vitamin, mineral. O şekilde <laughs> düşünmeye çalışıyorum. Buna odaklanıyorum. Bakıyorum. Açıkçası içilmeyecek bir çorba değil. Bu şekilde siz de tüketirseniz, denerseniz yorumları da mutlaka paylaşın benimle. O zaman bana afiyet olsun. Tekrar görüşürüz. Tekrardan selam. Dün çorba tadımı yaptıktan sonra tekrar görüşürüz demişim. Fakat e, videoyu sonlandırmayı unutmuşum. O yüzden hemen e, iki dakika videoyu sonlandırmak size bir hoşçakalın demek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Geri dönüşleriniz bizim için e, çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. E, detoks çorbasını denerseniz de geri dönüşlerinizi mutlaka istiyorum. İki gün yapılacak bir detoks çorbası zaten. Bundan da bahsetmiştim. Bu şekilde diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.